Herkese selam dostlar.
Selam arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Muazzam bir kasaya sahibiz. Harika şanslı bir insan var yanımda ve tek adresteyiz.
Ayıpsın. <laughs> Splash.
Big Bass Splash'teyiz. Arkadaşlar bugün bir değişiklik yapacağız. Satın almayı düşünüyorum. Şöyle güzel bir tutarla. Ondan sonra gelmezse farmlayacağız. Şöyle bir 45 bin bence kafi.
Güzel. İdeal.
Kesinlikle. Hop 4 scatter. Yani 15 free spin yapar. Ver bakalım. Bir çarpı 2 ile başlarsak muazzam olur. Çünkü 15 free spin hop 17 oldu. Yok mu artıran? Kankam çarpı 2. Yapma bunu ya.
4 tane scatter atınca nedense bilmiyorum ama totem midir nedir bilmiyorum. Korkuyorum.
Yani bakacağız, göreceğiz. Hiç belli olmaz. 4 scatter 15 free spin artı 2 de böyle verdi. 17. Muazzam başladık. Bir de bir olsun bizim olsun. Nice oğlum, gayet güzelsin. Canlar bu arada Discord sunucumuz ve Telegram kanalımızın linkleri de yorumların en üstünde sabit, bilginiz olsun. Çekiliş ve etkinlikler için katılmayı unutmayın. Şimdi söz sırası Hasan Emmi'de. Ver babacığım.
Direkt atması lazım.
Hop bağladı buradan. Buradan bağladı. Güzel.
Güzel vardı. Ne kadar bir bas bakayım hemen.
Bir gelsin.
Bas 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 bas. <laughs> Güzel.
Abi 450 satın alın. Şimdi boş geçmemesi lazım.
22.000.
Kankam boş geçiyoruz. Ya bir tane numunelik attı. Bak ya söveceğim, sövmüyorum.
Yani 17 spin herhalde boş geçmez.
Bak kaç spin boş geçti şu an? 17, 1 çıkar, 15, 16, 5, 7 spin boş geçti abi.
Bu ne ya?
Hop güzel.
Ya güzel de hemen atması lazım.
Tamam 8 bak şimdi şöyle normalde 10'la başladığımızı varsa 10'la başlasak patateslik zaten.
Tamam normal. İyi.
Şu an iyi, gayet güzel. Ama burada kesmemesi lazım.
2 tane daha.
Kesinlikle çarpı 2, 2 tane daha. 6 spin kaldı.
Fazlasıyla boş geçiyor. Yes. Güzel.
Oy güzel. 5 spin bir hasar. Güzel, ayrıca güzel geldi 10.000. Temiz kanka. Yarısını kurtardık abi kasanın. Kasanın yarısını kurtardık. Oy, bunu bekliyorum işte ya senden.
Be. <laughs> Güzel.
Abi çok önce gelmen gerekiyordu ya. 17 spinimiz vardı baba, 17 spin.
Tamam 3 spinimiz kaldı.
Nice.
Yes. İşte bu.
Nice. Tamam. Önden aldık abi bir tane. 5400'de.
Güzel.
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 Parayı kurtardık ya. Parayı kurtardık. Daha çarpı 2'miz var zaten. Bir tane daha alabilir miyiz önden? Boş geçmemen lazım.
Son bir tane daha gel işte.
Geçme. Hoş, okey. 40.000 artı 12 çarpı 2'deyiz.
Güzel güzel.
Tertemiz babacığım. 3 tane atması gerekiyor. Şimdi 4 tane atmasına da gerek yok. Ayrıca 12 free spin'deyiz. Yap bir güzellik oğlum artık. 10 spin kaldı. Şaka gibisin ya.
Dur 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 dur. Ya 2 tane atar ya.
Şaka gibisin. 9 kaldı.
Çarpı 3'ü görür müyüz bilmiyorum ama 2 tane garanti atar diye düşünüyorum.
Valla bu gidişle sanki.
Hadi ama.
Haydi oğlum.
Abi kaçanlara bak ya.
Ya inanılmaz baba, inanılmaz.
Ya şunları alsak en azından.
5 spin kaldı. 3 tane Hasan çok zor. Bir geldi, bir geldi, güzel.
Peki peki.
4 spin. Ya bazen 2 tane birden de atıyor. Onu bekliyorum aslında.
Atarsa mükemmel olur.
Ya atarsa harika olur. Çarpı 3'e geçeriz.
Çarpı 3'e geçmemiz lazım artık.
Ya yapma işte oğlum ya. Nice, tamam, 2 spin kaldı.
Güzel. Son bir tane. Son bir tane.
Son bir Hasan kaldı, artı 2 spinimiz var ama ve lakin.
Tamam.
Yani 28.800. Ama şaka maka kâra geçirdi bizi. At oğlum, at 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 at.
Son bir tane, bir tane gelir mi?
Son spin gelmez büyük ihtimal.
Gelir mi?
Gelmez gelmez.
Gelir mi lan?
Nice be.
Tamam.
Bu çok güzel oldu lan. Bu çok güzel oldu.
Aferin sana.
15.300'de geldi. Hemen hemen 100.000 liraya yaklaştık.
Son spinde. Evet. Evet, evet, evet.
100.000 liraya yaklaştık. İlk defa bir satın almada ödedi abi oyunu.
Güzel.
Gerçekten bak. Yani ya biz bu oyunu niye farmlıyoruz?
Senlik değil aslında normal satın alma.
Gold Party de aynı mantıkta. Bir de bir. Biz bunu niye farmlıyoruz? Satın alması güzel olmadığı için. Ama hayret ettirdi. Şu an bir iki katını ödedi bana.
Kendine bir maşallah de bakayım. Maşallah, maşallah, maşallah.
Ver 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 ver. Çok boş geçiyoruz. 9 spin kaldı kanka. Bir geldi güzel.
Güzel geldi, güzel.
Tutarlar. Fena değil. Fena değil.
Çarpı 3.
Fena değil. Tersi. Abi ilk spin bitirelim işi ya.
Gayet.
İlk spin bitirelim. Buradan da alırız.
Ya bir çarpı 10'umuz yok mu acaba?
Buradan da alırız. Ne kadar babacığım? Ne kadar?
Bas.
32 bin. Gayet güzelsin lan.
Güzelsin.
Gayet güzelsin. 100 bin liranın üzerine çıktık baba.
Güzel.
Ses etme, ses etme. Hiç seslenme.
Abi iki tane daha.
Hiç seslenme, dur.
Hadi iki tane daha atarsın.
Dur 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 dur. Dur lan bir. 18.900 de buradan.
Çok güzel bir başlangıç.
6 spin var baba. Ay, bir tane kaldı.
Yes lan. Bir tane, bir tane.
Bir tane baba çarpı 10'a.
Atar mı?
Bir tane kaldı lan.
Atar mı? Bir tane ya.
At lan.
5 spinde bir tane atacaksın.
At oğlum şunu be çarpı 10. Lan şunu bir at bir it.
Hadi be. Yes!
Nice be.
Çarpı.
Çarpı 10 babacım. İlk satın almadan başladık abi.
Garanti.
<laughs> Nice be. Oy.
Yalnız bir spinimiz daha var. Hadi.
3 spinimiz daha var. Artık bu saatten sonra bir şey gelmesine gerek yok.
Burada olaylar
Çarpı 10'da gelmesi gerekiyor. Bütün her şey çarpı 10'da gelmesi gerekiyor abi.
değişir. Yakalar mıyız be?
Çarpı 10, çarpı 10, çarpı 10. Haydi oğlum benim. 12 free spin.
<laughs>
Çarpı 10. 2 tane 3 tane at, temiz at.
Çok güzel olur atarsa.
Oy, bir de bir. Bir de bir 4.5'lar var orada.
Gelir gelir buradan gelir hepsi.
<laughs> Nice be.
Yes.
130. Kaç lan?
Aferin.
Kaç?
Bakmadım.
135 bin.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Çok güzel yakaladık. Durun. Durum bu. 300'e yaklaştık.
Olay çok bambaşka bir yere gelecek.
Oy. Aa, geldi. Güzel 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 güzel. Nice oğlum.
Yes. Canım ciğerim çok güzel oldu.
<laughs> Aa, 135 bin de buradan geldi.
Çak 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 çak.
Ay inanılmaz ya.
Say, say, say.
<laughs> Ver bakalım sana.
Bak, bak.
İt.
Bir tane daha. Yes be!
Nice be. 3 oldu lan. 3 oldu lan. 3 oldu.
Aferin sana.
45 bin.
Çok güzel.
Güzel. Güzel.
Çok güzel. Abi bak 9 tane tutara bir atsın.
<laughs> Abicim 1x ödedi.
Hadi bir daha.
1x ödedi.
Yes!
Ben biraz daha büyük bir şey at oğlum. Büyük bir şey at be.
<laughs> Güzel bir tutar.
Nice. Bir 45 daha geldi. Dördüncü çarpı 10 bu arada.
Evet.
Arkadaşlar bu bir ilk herhalde. Dördüncü çarpı 10.
<laughs> Gidiyoruz gidiyoruz hayatım. Kasaya bak şimdi.
Dördüncü çarpı 10. Şaka gibisin ya.
Geldi. Geldi.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Parayla çek. Parayla çek hadi.
Ne oluyor lan? Para mı geldi?
Yapıştır. Yapıştır canım ciğerim.
<laughs> Ananı sikeyim, kaç para lan?
Çok güzel. Ne kadar vardı?
Aa 144 bin.
140. Oo! Oh!
Ay inanılmazsın ya. <laughs> Beşinci geldi bu arada.
Evet. Beşinci geldi ve üst üste geldi.
Beşinci çarpı 10. 5 hayır, altıncı geldi.
Hadi bir daha.
900 lira değil lan.
Bozduk oyunu, bozduk. İşte bu.
Altıncı geldi.
İşte bu.
Altıncı çarpı 10.
71. Yok mu arttıran Yes be, atsana.
Altıncı çarpı 10. Buraya atacaksın işte oğlum be.
Şuraya atman lazımdı. Hadi sakın kesme, sakın kesme.
Altıncı çarpı 10.
Çok güzel gidiyor. 3 speed.
Oy.
Yes lan!
Yedinci çarpı 10. Yedinci çarpı 10.
Yes lan! Oh!
45 bin yedinci çarpı 10.
Abi bu bir ilk olması lazım.
Lan zaten büyük bu. Dünya rekoru bu manyak. 7 tane çarpı 10 attı.
Üst üste üst üste devam et.
7 tane, 8 tane attı.
Yes lan!
Ne oluyor lan?
Olaya bak bak bak, tutarlara bak.
Ne oluyor?
Tutarlara bak kaç bin.
<laughs> Ne oluyor?
Yapıştır 292 bin.
Sikeyim senin be.
Yapıştır.
<laughs> 1 milyon.
Valla güzel yakaladık ya.
1 milyon be.
Helal olsun.
1 milyon.
Helal olsun.
Abi 8 mi? 8. değil mi?
Çatır çatır harcamaz mıyım ben bunu?
8.
<laughs> Say say say.
8.
Abi çok güzel.
1 milyon.
Bak bak bak, bir tane daha, bir tane daha.
At lan 9'u. At 9'u pezevenk.
Lan buraya. Çok güzel, çok güzel, devam.
At lan şunu.
Ya, yes lan.
At lan. <laughs>
Senin canını yiyeyim. Yapıştır.
Ay 9 tane çarpı 10. 9 tane.
Ekrana bak, ekrana.
9 tane çarpı 10 attı. 1 milyon üzerinde ya 2000x'in üzerinde oyun para ödedi şu anda.
Çok güzel.
2000x'in üzerinde oyun para ödedi şu anda. Ya inanılmazsın o. Yeter ki yapmak istesin. Yapamayacağı şey yok ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yapamayacağı şey yok baba ya.
Direkt çık.
Yapamayacağı şey yok baba ya.
Suratı al çıkalım buradan.
Dur bakayım back to back falan atabilir.
Devam devam.
Kasamız rahat, devam. Devam. Şöyle bir 30 turbo. Bir soluklanalım abi.
Ben tutarı gördüm ya.
Bir kendimize gelelim ya.
Kaç diyor.
Ver lan back to back.
Hadi bir daha, bir daha.
Ah be.
Yakalasaydık güzel olurdu.
Of. Abi inanılmazsın ya. Ya böyle bir şey yok baba. 1000 liradan giriyoruz. 2000 liradan giriyoruz oyuna. Ya inanılmaz ya. 450 TL'ye attığına bak abi ya. Ya şu inanılmaz. Gel lan.
Gel lan, gel lan.
Gel lan şurada.
İki şans. Hadi bir daha, bir daha, bir daha.
Ah. Of, şöyle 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 biraz daha, biraz daha şöyle elimle.
Güzel güzel güzel, çok güzel.
Hatta şöyle yapalım ya. Bir 10 turbo daha, bir 10 turbo daha kanka. Eşek değiliz ya, 1 milyon altına da düşmeyiz baba. Tertemiz.
Herhalde canım. Alır kaçarım vallahi, hiç umurumda olmaz.
Ver bakayım. Şöyle aslında bir satın alım yapsak mı diye de düşünüyorum.
Emin misin?
Ya şey, küsuratı bir satın alabiliriz diye düşünüyorum.
Al al 45 al. <laughs>
45 uğurlu geldi değil mi?
Evet.
Ver lan.
Yok yok yok. Emin misin?
Eminim eminim ya, şu küsuratı alacağım. Şöyle fazla bastık. Şöyle bir deneyeceğim abi. Back to back, back to back, back to back oğlum. Hadi at artık lan bir tane daha.
Geldi.
At bir tane daha. İnanılmaz abi, 9 tane.
Gel. Çarpı 10'da.
9 tane çarpı 10 attı oyun.
Çarpı 10'da.
9 tane. Ya bir ilk arkadaşlar bu 9 tane. Manyak herif, pislik ya.
İlk 10'da başta atsana.
Oy geldi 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 geldi.
Oo yes lan. Çok güzel. Çok güzel.
Abi oyun çok güzel şu an. Oyun çok güzel. Ver burada da 200 bin 300 bin. Ver lan.
Şey diyorum, harçlık ver bize birazcık. <laughs>
Fazla para göz çıkarmaz kankam derken çekti pabucu. Dur bakalım, dur bakalım. Yeni yeni serüvendeyiz abi.
Şimdi yeniden başlıyoruz.
Canlar bu arada abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım.
Olaya.
Biliyorsunuz hız kesmeden canlı yayınımız devam ediyor. Etkinlik ve çekiliş için de Telegram Discord adresimizin linkleri yorumlarda sabit. Şöyle güzel başlayalım.
Haydi be.
Abi olay nereden nereye geldi ya?
Nereden nereye?
Nereden nereye geldi olay abi? Hop güzel.
Güzel güzel güzel. Çıtır.
5 spinimiz var.
Çok güzel. 9
Abi yapmak istesin, çifter çifter atar olayı bitirir zaten kanka. Yeter ki yapmak istesin. 9450. Bitirme oğlum.
Şöyle güzel bir tutar atman lazım ya.
Bitirme kanka.
Kasamız bir güzel.
Ne kadar? Toparlar mıyız? 1 milyon 100 olabilir.
<laughs>
1 milyon 100 olabilir. Yani bir 20 bin daha versen okeyiz kanka.
Atar mısın be? Bir tane daha şuraya da yok.
Yap lan şu şovunu. Son spin. Yok, bitirdi.
Bitirdi resmen.
Bitirdi. Biz de bittik zaten. Yeter oğlum.
<laughs> Yeterli.
Yeter. Muazzam yani, uzun süredir 1 milyon kazanamıyorum tek seferde. Muazzam oldu. Şöyle bir bekle bekle, hop dur lan. Suratını bir tekrardan farmlayacağım.
Tam 90 ayarlayacak lan neyse.
Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Discord sunucumuza da katılmayı unutmayalım. Canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.